Milletvekili seçimlerinde ortaya çıkan sonucun önce teşkilatımıza, Kütahya'mıza, tüm Türkiye'mize hayırlar getirmesini Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyoruz. AK Parti kurulduğundan beri arkasında çok büyük bir destek oluşturan fedakar halkımız
İşte başkan, işte teşkilat! İşte başkan, işte teşkilat!
son derece
İşte başkan, işte teşkilat!
şunu açıkça ifade etmek istiyorum ki AK Parti'ye öncelikle şunu söylemek istiyorum. AK Parti'ye oy veren, gönül veren bütün hemşehrilerimize gönülden şükranlarımı sunuyorum. Ancak bundan sonra ortaya koyacağımız hizmet döneminde sen, ben, o, bu, öteki, beriki diye bir ayrım yok. Biz birlikte Türkiye olacağız. Bu genel seçimlerde bizi, partimizi tercih etmiş seçmenlerimizle başka parti, siyasi partileri tercih etmiş seçmenlerimiz arasında ortaya koyacağımız hizmet anlayışı açısından hiçbir fark olmayacak. Birlikte hep beraber önce bölgemizde söz sahibi ve güçlü bir Türkiye olmayı hedefliyoruz. Sonra ecdadın başardığı gibi tüm dünyada hakim, başkalarının oyun kurmasına müsaade etmeyen güçlü bir Türkiye hayal ediyoruz. Bize inanan milletimizi mahcup etmeyeceğimize olan inancım tamdır. Bütün hemşehrilerimize, seçmenlerimize isimlerim var.
Bravo başkan! Bravo! Bravo başkan!